Oğlum bunlar üstüme geliyor. Kaç. Ha? Allah. Allah. Oo, hayır. Disipline gittik. Baylar bayanlar, bugün bir okulda öğrenciyiz. Ortalığı birbirine katabiliriz ya da katmayabiliriz. Şimdi ne yapalım?
Beğenelim.
Biz şu ortadakiyiz kızım. Okulda yaramaz yaramaz görevlerimiz olacak. Öğretmenler, öğrenciler, onları trolleyeceğiz. Oo, burası marketmiş. Demek ki buraya da ihtiyacımız var. Bakalım neler olacak.
Akıldan kaçabiliriz.
Her şeyi yapıyorsun canım. Aynı G T A gibi. Oo, birinci gün ne diyor? Beş tane duvar varmış ve oraları sprey boyayla boyayacağız arkadaşlar.
Gel.
Merhaba, nasılsınız? Aa! Çocuğu kıza yumruk attı. Abla özür dilerim ya. Yusra dövebiliyormuşuz birilerine.
Ha.
E o zaman sprey boyayı nereden bulacağız? Duvarlar dışarıda. Sprey boya nerede? Sprey boyayı görebiliyor musun?
Şey okları takip et.
Oklar dışarıyı gösteriyor da sprey boyayı bulmamız lazım. Çekilin ablacığım. Neye bakıyorsun ya? Allah Allah. Zorbalık yaptırmayın bana bak. Sinirleniyorum böyle olunca. Yusra, sprey boyayı bulalım kızım. Bunlar ne yapıyor burada? Gençler siz niye duruyorsunuz böyle? Ne yapıyorsunuz? <gasps> Oh, Yusra sopa var.
Sopa.
Bu çok kötü bir davranış ama alalım yere, ne olur ne olmaz. E'ye basınca alıyormuş ha, aldı tamam. Ver bakayım sen şu. Allah!
Öğretmene de.
Hocam! Oo, hayır! Disipline gitti. Misyon olmamış Yusra. İşim fayot diyor.
Misyon ne?
Görev yani, görev hatası verdi. Hocanın yanında durmayacaktık sopayla. Hoca üstüne alındı. Dayak yiyeceğim zannetti. Ver bakayım bir tane. Sopayı harcadılar ya. Şimdi bakalım gençlere bir tane şey. Allah! Yusra ne yaptın? Vur oğlum. Gel buraya, gel gel gel. Sen bana niye vuruyorsun oğlum? Ben sana bir şey yaptım mı?
Ölecek ölecek neredeyse.
Öyle deme ya, birazcık hastaneye götüreceğiz. Allah, ana para çıktı çıktı Yusra.
Öldü. Öldü valla.
Yusra buradan gidelim kızım. El içe sopayı çantana sok evladım. Adam dayak yedi arkadaşlar. İşaretliler nerede? Görev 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 görev. Şurası.
Balkon.
Aa, müzik odasını bulduk. Oh be.
Şurada.
He, aa, <laughs> sprey ver. Sprey ver oğlum.
Ee.
Heh, aldı tamam. Tamam, onu da aldı. Şimdi arkadaşlar görevimize doğru gidiyoruz. Hop, öldük mü? Atlayayım aşağıya. İnşallah ayak kırılmaz. Evet. Hocalar görünmeden bizi bu işi bitireceğiz. Bak hocam yapma. Hop. Ne yapalım buraya?
Çizsene.
Çizdim. Bu görev oldu mu? Aa, bir dakika biraz daha karalayalım.
Haha.
Oldu hadi. Evet, çok güzel boyamıyor muyum? Ah tamam, görev oldu. Kaç. Elimizi spreyle biri bizi gözüse var ya. Disipline gideriz, bütün hocalar bize uçan tekme atar kızım. <laughs> Disiplin kurulunda, tamam mı? Hop, buraya böyle bir S atalım. Şöyle Y yapıyorum. Aman tamam, kaç öyle adam kaç.
Benim şeyimi yapsana, imzamı.
Yaramaz. Yaramaz öğrenci iş başında.
Baba imzamı yapsana.
Atarız şimdi bize, dur bakayım. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi imzamı.
Şşt, şşt, şşt. Şşt, şşt, sessiz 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 sessiz.
Saklan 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 saklan. Oğlum var ya direkt yakalar ha bizi bak. Orada gidiyor, gördün mü?
Hmm.
Okulun müdürü mü öyle ne? Ciddi, ciddi birine benziyor.
İmzamı at.
Hop şöyle boya bakalım.
İmzamı at.
Attık kızım, daha ne kadar atayım? Anca o kadar atabiliyorum. Şunu yerine sok evladım. Elini çevir. Tamam. Şimdi. Bir dakika, o, okulda alarmı veriyorlar. Bizi yakalamayacaklar değil mi?
Yok yok yok.
Hmm. Koş yavrum, koş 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 hop. Şu sopayı ver bakayım bana. Şşt, genç ne yapıyorsun oğlum?
Öğretmen.
Ay, Allah, adam on metre uçtu havaya. Gel buraya gel, ayağa kalkma. Oh, <laughs> İsra nasıl uçuyor bak bak bak. Arkadaşlar bu sadece bir oyun. Eğlence amaçlı yapılmış, ciddiye almayın. Oynuyoruz işte. Kaç oğlum.
Öldü.
Öyle yakala giderse öğretmenlere gidecek. Gitti tamam.
Öldü valla.
Oo, parayı da aldık ondan, tamam.
Öldü.
Ölmedi ya. Onu şimdi kaldıracaklar şeyi içeriye. Oğlum şu eli seç bakayım. Spreyi ver. Hop spreyi aldık. Arkadaşlar oyun iki kişilik de oynanıyor, efsane. Şöyle iki kişilik de oynamamızı isterseniz videoyu mutlaka beğenin. Aha! Hocam görmüyorsun değil mi?
Hocam.
Hocam görmüyorsun değil mi? Gidiyoruz bak, işimizi yapıyoruz biz. Hop. Hadi bakalım. Evet görev bitti, hemen elimizi değiştirelim. Yoksa yakalanmak istemiyorum, tamam. Ee, yeni görev için arkadaşların yanına git diyor. Bu arkadaşlar çok kötü, yaramazlar. Okuldan atıldı, atılacaklar. Siz böyle yapmayın. Şimdi onlar bana görev veriyor, ben de yapıyorum. Merhaba gençler, görev verin. Ne diyor? beş tane student. Use the fire. Ayda Yusra beş tane öğrenciye yangın tüpü sıkacakmışız. Böyle görev olmaz ki kardeşim. Ay! Şimdi şöyle geçelim. Hocaların olmadığı bir yere geçelim bakalım. Baba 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 hoca var orada, gördün mü? Ver bakayım yangın tüpünü canım. Hazır mısın Yusra bunun için? <laughs> Dur hoca gitsin, hoca gitsin.
Hazırım.
Dur bakayım nereden gidiyor. Allah Allah Allah, adama bizi yakalardı. Şunları sıkayım mı?
Sık.
Gençler ne yapıyoruz burada? Bak şöyle yapıyorum.
Maske.
Allah, dayağı yiyeceğiz şimdi. Oğlum bunlar üstüme geliyor. Kaç. Yusra bunlar yakalarsa şuna da sıkalım bir. Ay Allah, dayak yiyeceğiz.
Öğretmen.
Oğlum üstüme gelmeyin. Allah vuruyor adam. Kaç. <laughs> Allah. Kaçamıyorum. Oğlum gel buraya gel. Gel. Ee? Ee ne olacak şimdi he? Ne olacak oğlum? Ha? Kaç o, ne olacak şimdi he? Benim üstüme niye geliyorsunuz oğlum?
Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak?
Oğlum biri görse yemin ediyorum okuldan atacağız ya. Baksana okulu birbirine kattık gitti. Tamam ver parayı, oldu, yapacak bir şey yok. Tamam aferin, öyle arkanı dön. Gelme. Oo!
Etrafımızda geziyor.
Evet bizim de biz de yaralandık herhalde. Canımız mazımız. Aa, son darbe, son darbe. Oğlum okulun önüne kadar gitti ya. Şöyle vurayım da şu tarafa git.
Öldü öldü öldü.
Parayı aldık mı? Tamam.
Öldü gitti.
Şimdi arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Kusura bakmayın, görev icabı yaptık böyle bir şey ama yapmak istemezdim. Şimdi gidelim. Bunu aa yeni item gelmiş. Kaykay verdiler bize. Arkadaşlarımızın yanına gidelim ve güzel bir görev daha alalım. Okulu trollüyoruz arkadaşım. Gel bakayım. Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz? Gençler konuşalım, görev verin. Oo, kağıttan uçak yap diyor. Kızların olduğu yere doğru at diyor. Rahatsızlık vereceğiz yani. Hiç hoş bir davranış değil. Üstümüzde kağıt var mı? Aha uçak.
<laughs>
Aa buraya atacağız. Bak şöyle tutuyorum. Ana! Ben kontrol ediyorum. Gir. Nereye gidiyorum? Görev oldu be.
Gel oldu be, gel oldu.
<laughs> Bu kolaymış baya. Kağıdı demin sprey masasının olduğu yerden aldık ya. Ondan oldu herhalde. Özür dilerim. Aş Ana kaçtı çocuk.
Bu da hiçbir şey yapmıyor.
Arkadaşım benden kaçın. Sen bana kafamı atacaksın oğlum. Hayırdır? Sen bana mı geliyorsun?
Şeye benziyor.
Yürü.
Ee, halada benziyor halam.
Çok güzel çıktık. Selamünaleyküm gençler. Yeni görev var mı? Bunlar da okulun en kötüleri. Gençler evet. Allah Yusra ne diyor biliyor musun?
Ne?
Yapmak istemiyorsun. İstiyor mu yapmak?
Ne?
Diyor ki bir tane diyor beyzbol sopası al ve bir tane arabayı patlat diyor. Bu çok kötü bir davranış. Çekil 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 çekil.
Beyzbol sopamız var.
Çekilin lütfen.
Baba beyzbol sopamız var.
Hocam merhaba. Herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz hocam. Şuradan gidelim.
Baba beyzbol sopamız var.
Sen gene bir, bir tane sopa al bak. Sopa geldi şimdi elimize. Oo Yusra bunun boyu kaç? Hayır! Oğlum ne oluyor?
Hocaymış.
Oğlum o da nasıl bir güç o kaç? O nasıl bir güç öyle?
Hocaymış bu. Sopa hemen so...
Allah geliyor. Hoca değil o, hoca değil o.
Ne?
Çok güçlü o adam. Adama var. Yere düştü, vurmam lazım ona. Ayağa kalkınca indiriyor beni. Hop. Hayır. Allah!
Hoca işte hoca.
<laughs> Yusra dövdü kızım.
Hoca o.
Nasıl bir hocaydı o? Yusra tek... Hocam ne yapıyor? Tek yumruk atmaya çalışıyor ya. Bu okulun hocaları da iki metre maşallah. Nasıl adamlar bunlar böyle ya? İnsan değiller ya.
Dünyanın en kötü
Oğlum görevi tekrar verin. Dayak yedik. Demek ki neymiş? Uzun boylu adama yanaşmayacakmışsın. Ha ben yanaşırım sivilde.
Aa adamı da dövdük bak öyle geziyor.
Allah'ım Kambur Ali bile bizden uzun adamın. <laughs> Adamın. Kambur Ali. Bir tane sopa al. Baksana abicim bunlar baya baya güçlüler. O neredeydi? Evet arkadaşlar birinin herhalde arabasını havaya uçuracağız. Şimdi sopayı ver.
Bak çizdiğimiz şeyler.
Bak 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 bak. Oo! Adam gitti.
Araba!
Adam dur, adam arabayı da alacağız. Bir dakika bir dakika. Al oğlum al. Nereye gitti? Oğlum ne kadar canlı bir çocukmuş. Bunu dövdük ki. Tamam la vurmuyorum. Vallahi vurmuyorum ya. Gerçekten vurmuyorum yani. Gerçekten. Sırf oyun olduğu için denemek istedim. Yoksa öyle bir şey yapar mıyım ben?
Ya.
Hop, hoca görmedi. <laughs> Bu kimin arabasıymış? Bakayım. Anam arabaya ne oluyor? Allah Allah Allah. Bu ya. Çık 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 çık. Allah! Yusra! Cana bak. Yusra cana bak kızım. Enerjimiz kalmadı. Şuraya bak, okulu tımarhaneye çevirdik resmen. Koş oğlum koş. Çok dikkat çekiyorsun. Yürü böyle.
Ölelim bence.
Yusra bir dakika. Ee, yiyecek içecek bir yer. Nereden ne alacağız? Bir yerden bir içecek yiyecek. Hocam hiçbir şey mi değil abi?
Arabaların orada kafeterya vardı.
Kafeterya. Şurada bir tane meyve suyu vardı. Evet işte bu. Ver bir tane. Oo, canımız arttı. Çekilin ya. Bak hop. Gördün mü yukarıdan? <laughs> Sen deneme öyle bir şey tabii. Şaka yapıyoruz burada. Merhaba gençler, nasılsınız? Oo, kafeteryada bir kavga başlat. Ve bu kavgayı kazan diyor. Kafeteryayı karıştırmamız gerekiyormuş. Bunu yapalım mı? Bunu yapmak istiyor musun gerçekten?
<laughs> Hı hı.
Çok ayıp ediyorsun ya. Çok ayıp ediyorsun. O zaman hemen buradan bir tane sopa alalım. Oğlum sen bana bir şey mi dedin? Ha? Bana bir şey mi dedin? Yok abi dedi, duydun mu?
Yok abi.
<laughs> Şimdi kafeteryaya gideceğiz. Kafeterya neredeydi? Şuradaydı herhalde ha.
Kafada ayıra.
Wow! Okulda yaramaz. En haylaz. Çok en kötü öğrencisi geliyor arkadaşlar. Kimse tarafından sevilmez böyle bir insan. Onu da söyleyeyim. Ana yerde para varmış. Bir dakika. Oo, oo. Bir dakika, bir dakika, bir dakika sen bana bakıyor musun? Yusra bu iri yarı birine benziyor. Şu çocuk. Bu çocuk da yani vurulacak gibi bir tip değil. Vurayım mı?
Var mı ya?
Vurmayayım ona. Bakayım. Oğlum siz bana mı bakıyorsunuz? Bunlar. Ya bunlara vurmam ya.
Kel kafa.
Ya yok şu yok buna da. Bu.
Aa, kaşlar çatı.
Oğlum bu havan kime ya? Bu havan kime oğlum senin ha? Senin bu havan kime? Bana onu bir açıklar mısın ha? Kime yapıyorsun bu havaları bak hele bak. Bak bana yumruk atıyor. Oğlum kaçman lazım. Dayağı yedin. Geçmiş olsun. Görevi tamamladık. Kaçıyorum. Hocalar gelmeden buradan gitmemiz lazım.
Şu öğretmene şey yapsana.
Ana abi. O, o. Yusra bitirdik. İlk gün bitti.
Ha.
İlk günü bitirdik. Devamı var. Arkadaşlar efsane okulu trolledik. Okulda çok kötü şeyler yaptık ama bunları siz yapmayın. Bu sadece oyundu. Baştan tekrardan uyuyorum. Videoyu mutlaka ve neyle kalalım?
Beğenelim. Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.